Yatırım Finansman.
Borsa İstanbul'a gelelim. Borsa İstanbul'da önce bir grafikle başlayalım. Çünkü sonra bir izleyicimizin sorusu var. Gördüm, onu da size ileteceğim ama bir grafiği görelim isteriz Nuri Bey.
Hemen o zaman grafiği ekrana yansıtıyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Geldi.
Ekranımız geldi. Evet, çok güzel. Şimdi dünkü hareketten şöyle odaklanarak gidelim. Şimdi dün içerideki sıkıntılar da var. Tabii içeride siyasetle ilgili bazı söylentiler var. Dedikodu olduğu için şu anda söylentinin detayına girmeyeceğim. Ama iç siyasetle ilgili bu söylentiler biraz moralleri bozdu. Zaten fiyatlarda bir aşağı eğilim vardı. Dün yukarı doğru bir deneme yaptı ama maalesef ki 9800 üzerine kalamadı. Aşağı doğru geri çekilme yaptı. Sonra hatta bunu 5 dakikalık grafikte daha net görürüz. Bakın 16.30'da data geliyor Amerika'da. Data geldikten sonra yukarı doğru sert bir hamle yapıyor endekste. Sonra ondan sonra tekrar aşağı geliyor. Yani dediğim gibi iç siyaset gündeminden kaynaklı durum var. Sonra gün sonuna doğru tekrar yukarı doğru gidiyor. Yani burada gördüğümüz durum biraz daha içeriden, yani içerinin etkilerini daha fazla barındırdığı bir görüntü çıkarıyor bize. Ama Amerikan piyasasından özellikle biz kapandıktan sonra sert alımların gelmesi. Tabii burada Nasdaq'ta %2,5'a yakın artı vardı. Diğerlerinde 1,5'ların üzerinde artılar vardı. Bunlar tabii doğal olarak akşam vadeli kontratlarda endeks 30 vadeleri saat 23'e kadar açık. Önemli yükselişe neden oldu. Bugün de büyük ihtimalle yukarı doğru başladı. Ama bakın şurası çok önemli bir nokta. Yani burası 9850 civarı. Daha önce 9900'dü. Şimdi ortalamalar tabii geçmiş fiyat hareketlerinin, yani şuradaki fiyat hareketlerinin bu ortalamaya yansıması sebebiyle 9900'den 9850'ye geldi. Hani nereden? Hani 9900 diyordun, niye 9850 diyorsun hocam demesinler diye biraz işin tekniğini de anlatıyorum. 9850 burada çok kritik. Bakın şu ortalamalara geçtiği yer. Ben burası geçilmeden yukarı doğru hareketin başlama ihtimali üzerinde durmuyorum. Çünkü bu ortalamalar bakın şurada birbirini kesti. Yani hem düşen trend üzerinde hem de ortalamalar 5, 10, 21 üstsel bakıyorum. Bunlar aşağı doğru kesti. Most indikatörü de aşağı doğru geldi. Burada hareket bu seviyenin üzerine tekrar 9850'nin üzerine atmadığı sürece ben yukarı doğru bir hareketin başladığını söyleyemem. Tabi burada şu gap dediğimiz boşluğu kapattı. Daha önceki destek dediğimiz 9700 seviyelerinden destek buldu. 2 gündür bu önemli şeyler. Ama hala yukarı doğru bir hareketliliği gösterecek bir hacim, güç gösterisi yok. Daha çok dışarıdaki etkilerden hareketleniyoruz. Ama içeride dediğim gibi iç siyasetten spekülasyonlar çok fazla geliyor. Bu spekülasyonlar işte İstanbul Belediyesi'nden tutun da İstanbul Barosu ile ilgili söylentilere kadar bir sürü dedikodu var. Dediğim gibi dedikodu detayına girmeyeceğim çünkü. Bunlar da içerideki piyasaları biraz moralleri bozar hale getiriyor. O yüzden hani buradaki hareketin yukarı doğru gitmesi için buranın kırılması lazım. Net. Yani bu kırılmadan ben yeni pozisyon açılması, pozisyonun arttırılmasını kısa vadede önermiyorum. Ha, uzun vadede işte BES fonlarıydı, yatırım yapmaktı, hisse senedi özelinde onlar zaten ayrı bir konu. Her gün yorum yapıyoruz. Hani hocam öyle diyordun niye böyle oldu demesinler. Burada sıkıntı yok. Uzun orta vadede her zaman hisse senetleri iyi getiri yapacak ve burada da çok geri çekilme olacağını sanmıyorum. Ben en kötü senaryomda şu anda çok kötü bir haber gelmezse 9500'deki şu 200 günlük ortalamanın altını çok sarkacağını düşünmüyorum. Kötü senaryom bu.
Ama burada dediğim gibi kısa vadeli bakıyoruz ve 9850 üzerine çıkmadan yukarı doğru bir hareket şu aşamada öngörmüyorum. Bugün ne olur? 9850 doğru bir hamle yapacaktır. Benim tahminim oralarda bir görmek lazım. Hatta bir miktar vadeli kontratta hedging yapmak lazım ya da elinizdeki nakitlerden, yani hisse senetlerinden bir miktar nakite dönüp görmek lazım. Eğer yukarı doğru devam ederse ve oraya oturursa dönüp geri alırsınız. Bir süre kar edemezsiniz bazı senetlerden. Atıyorum %20'sini, %30'unu belki nakite çevirdiniz. O sizi rahatlatır psikolojik olarak da. Yukarı gitti. O %30'undan kar etmezsiniz ama en azından gideceği yerden emin olursunuz. O yüzden 9850 seviyelerine yaklaştığı yerlerden oralardan bir miktar kar satışı yapmak ya da oradan bir vadeli kontratlara hedging yapmak sizi psikolojik olarak rahatlatacaktır. Ha üzerine çıkarsa dediğim gibi ona bakılır. Ama şu aşamada burası geçilmeden yükseliş yönünde net bir sinyal ortaya çıkmayacak gibi teknik açıdan. Aşağıda 9700-9650 şu bölge önemli kritik bölgemiz. Bunun altına sarkarsa işte 9500'ler 600'ler civarında şuradaki daha önceki destek seviyemiz. Sonra da 200 günlük ortalamanın geçtiği bu bölge olan 9500'lere kadar bir geri çekilme teknik olarak mümkün. Ama bugün dediğim gibi iyi bir gün olacak. Valör avantajı da var. Büyük ihtimalle artı kapatacağız. Bugün de artı kapatmıyorsa, yurt dışından özel bir haberler kaynak düşüş olmadan bugün de artı kapatmıyorsa dediğim gibi içerideki gündeme daha odaklıyız gibi görünüyor. Evet, sunumum böyleydi.
Notumu <laughs> aldım. Yarın mutlaka konuşuruz.
Sorularınızı bekliyorum.
Yarın konuşuruz. Nuri Bey, şimdi bir izleyici sorumuzla devam edelim. Nuri Bey'e bir sorum olacak. 2013'te 500 dolar olan borsa bugün 270 dolar ve ucuz diyorlar. Nuri Hocam bu konuda ne der? Acaba endeks baz bakmak doğru mu diye izleyici sorumuz var.
Şimdi endeks dediğin şey bir şeyle bakmamız lazım. Yani şimdi bir şekilde borsa yönünü yorumluyoruz ve borsa yorumlarken de bir endeksle bakacağız. Bir şey elimizde başka bir done yok. Endeks dediğin şey de endeks 100'ü biz genelde baz alıyoruz. Genelde gösterge endeks odur. Orada da 100 tane hissenin piyasadaki ağırlıklarına göre, buna market cap diyorlar, piyasa büyüklüğüne göre Borsa İstanbul'un oluşturduğu bir endekstir bu. Ve bu endeksin bazı hisseleri daha endekste ağırlığı yüksektir. Büyüklüğü sebebiyle bazıları daha düşüktür. Doğal olarak biz endeksin genel yapının seyrini önemsiyoruz. Şimdi 2013'e gelelim. 2013'te ne vardı? Bir, Türkiye yatırım yapılabilir ülke statüsüne gelmişti. Hatta 2013'ün Mayıs'ında Türkiye ikinci kredi notunda yatırım yapılabilir hale getirdi. Dünyada ciddi bir parasal likitte bolluğu vardı. FED faizleri düşürüp düşürüp duruyordu ve doğal olarak Türkiye'de önemli ciddi miktarda para girdi. 2001 krizi sonrasında alınan tedbirler, AK Parti iktidarı, işte Ali Babacan yönetimi vesaire, bunlar harfiyen uygulandı ve ekonomik anlamda enflasyonda ben demin hocam söyledi 50 yıllık enflasyon tarihimizde ilk defa %4'leri gördük.
Faizlerde genel çok iyi bir ekonomik yapı vardı. O dönemdeki genel beklenti itibariyle Avrupa Birliği ile de çıpamız vardı. Müzakereler devam ediyordu. Yani çok iyi yerdeydik. Bu noktada doğal olarak o dönemdeki yapı ile beklentilerle ucuz diyebiliyorduk. Tabii diğer piyasalara bakarak ucuz diyorduk. Ama şimdi 2.70'e geldi. Niye daha ucuz diyoruz? Şimdiki yapıda da şöyle bir şey var. Dünya çok iyi yerlere gitti. Çok iyi fiyatlamalar yaptı. Fiyat kazanç oranları, defter değerleri uçtu. Ama Türkiye'de varlıklar düştü. Yani Türkiye'nin en büyük şirketi nedir? Piyasa büyüklüğü olarak sanıyorum Koç Holding. Son rakamlara bakmadım ama 10-15 milyar dolar civarındaydı en son.
Koç, evet.
Şimdi 10-15 milyar dolar Amerika'da küçük ve orta ölçekli şirketleri deniyor. O noktadayız yani. O yüzden hani Türkiye'nin en büyük şirketini böyle derken böyle fiyatlayınca doğal olarak aynı şey olmuyor. Yıllar önce bu gayrimenkul fiyatları için de söylenirdi. Sonra benim dengeye geldi. Hisse senetleri de o yüzden baktığın zaman bir şirketi alıp şirketin o varlıklarını döküp onu tasfiye ettiğin zaman çıkan varlığa biz defter değeri deriz. Kabaca. Yani şirketin bütün varlıklarını sattık, borçlarını kapattık, eldeki parayı da sermayedarların hepsini tek tek ödedik. Biz buna defter değeri deriz. Defter değerleri pek çok şirkette bunların en büyükleri de var. Türk Hava Yolları, Ereğli, Koç Holding vesaire gibi en büyükleri sayıyorum. Bunların defter değerleri mesela Türk Hava Yolları örneğinden gidelim. Şu anda piyasa değerinin yarısı kadar. Yani siz alıp da Türk Hava Yolları'nı bilançodaki değeriyle satsanız, Türk Hava Yolları alın diye söylemiyorum. Sadece örnek olsun diye söylüyorum. Bunu satsanız şu anki değerinin iki katı olması lazım matematiksel olarak. Böyle bir durumda da ucuz diyoruz biz matematiksel olarak baktığınız zaman. Yani 2013'ün şartları ayrıydı. 2025'in şartları ayrı.
Evet. Çok açıklayıcı oldu vallahi. Teşekkür ederiz.
Evet, çok doğru.
Sağ olun. Şimdi küresel tarafa geçelim bir de istiyorum. Dünkü verilerin ardından. Ya öte yandan şöyle baktığımız zaman Asya tarafında da ciddi başlıklar var aslında. Güney Kore Devlet Başkanı tutuklandı. Dün yine Japonya'da en yetkili ağızdan Merkez Bankası Başkanı'na faiz artırım sinyali vardı. ABD enflasyon verilerini zaten takip ettik. Bir de ABD'de banka bilançolarında da pozitif bir tablo olduğunu yine görüyoruz. Goldman Sachs'ın mesela beklentileri aştı geliri. Tüm bu başlıklar bize küresel tarafta, tabii ki pazartesiye çok az bir süre kaldı. Trump koltuğa oturuyor. Tüm bu başlıklar bize neyin sinyalini verir küresel taraf için?
Aslında dün enflasyon datası beklenildiği gibi yani sadece orada çekirdek beklentilerden düşük gelince moral verdi. Tabii burada dikkat çekilmedi ama akşam saatlerinin Türkiye saatine göre Beige Book geldi. Fed'in 5 kitap raporu geldi. Bu raporda çok enteresan bir cümle vardı.
Evet, evet, evet.
Burada okuyayım tam birebir. Amerikan ekonomisinin 2024 faaliyetlerinde hafif ila ılımlı bir artış, istihdamda yukarı yönlü bir işaretle kapattığını, burası buradan sonraki kısmı ilginç.
Hı hı.
Ancak işletmelerin Trump yönetimindeki politikaların fiyatları yükseltme potansiyeline ilişkin bir dizi endişe işaret ettiğini söyledi.
<laughs>
Hmm.
Yani bunu FED söylüyor.
Uykuları kaçan sadece biz değilmişiz.
Biz değiliz, evet.
<laughs>
<laughs>
Ya o yüzden 20 Ocak'tan sonra kimse bilmiyor. Amerika'da bilmiyor. Bundan dolayı bir endişesi var. İşte 20 Ocak Amerika'da tatil biliyorsunuz. İşlem olmayacak piyasalarda. O yüzden onu hepimiz göreceğiz. Şurada zaten bugün ve yarın iki iş günümüz var. Ondan sonra zaten göreceğiz. Ama Trump ilk günden bir şey yapacağını sanmıyorum. Sadece bir seremoniyi herkes izleyecek. Sonrasında işte Trump 2.0 ne olacak hep beraber dünyada. Özellikle biz bunu çok yakından hissedeceğiz. Çünkü Suriye'den de bahsettiniz. O bölge beni çok endişelendiriyor 2025 için.
Çok evet, çok.
Oraya bakmak lazım. Çünkü biz dibindeyiz. Yani Amerika dibinde değil sonuçta. O yüzden buralara da bakmak lazım. Ama küresel anlamda ben 2025'in ilk yarısı, en fazla ilk yarısının belki biraz volatil olacağını, 2025 eğer Trump bir çılgınlık yapmazsa daha olumlu şeyleri göreceğimizi düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkürler. Sizin var mıydı başka?
Çok teşekkür. Yok, çok güzel açıklamalar yaptı.
Yarına da konularımız kalsın.
Ve özellikle baştaki şey tarih
<laughs> Kesinlikle çok keyifliydi.
çok izleyicilerimiz de izliyorum.
Vallahi ağzınıza sağlık.
Herkes can kulağıyla dinliyor.
Evet evet. Vallahi bilmiyorum.
Yani
Harika.
Biz yapıyoruz diye söylüyorum.
ara sıra Nuri seninle ara sıra şiir yanı sıra ekonomi tarihine de böyle anekdotları aktaralım.
Evet, bence de.
Çünkü bunlar da etraf bilgisini, entelektüel kapasiteyi genişletiyor.
Kesinlikle.
En az senin grafiğin kadar onlar da gerekli.
Öyle hocam. Yani ben meraklıyım da biliyorsunuz Türkoloji lisans diplomam olduğu için Osmanlıcayı da iyi okur yazarım. Oturup dönerip bakarım. Tarihi de severim. Çünkü tarihi anlamadan geleceği siz öngöremiyorsunuz. Her zaman böyle yani.
Çok doğru.
Evet.
Peki.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık tekrar.
İyi yayınlar diyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Yarın görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Hoşça kal. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Nuri Sevgen'i de uğurluyoruz.